He, hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Royale oynuyoruz. Evet, ben sıfırdan başlıyorum. Başlayacağım ama benim böyle küçük bir hesabım vardı. O hesaptan devam edebiliriz. Hadi bakalım başlayalım. İlk maçımıza başlayalım. Hadi bakalım ilk rakibimiz kim olacak? Hemen değişik Mia diye birisi geldi. Arka, arkadan iskeletlerle başlayabiliriz. Bir ateş ruhu geldi. Gelemeden öldü. Yani bir minyonlar değil ya. Ne yaptın? Ne yaptın sen? Bir alev topu. Tam zamanda bam. Uf, vurdurduk bir kez, yapacak bir şey yok. Şuradan bir büyücü bastım. Tamam, iksiri az. Koç binci geldi. Bir test attım koç bincinin önüne. Tamamdır. Uf, sağ taraftan güzel vurduk. Tesla'mız gitti, yıkıldı ama olsun. İksir biriktirelim biraz. Köprüden bir minyonlar atalım. İki X'den köprü spawn yapacağım. iki x bir gelsin. Köprüden spawn yapacağım. Böyle tam zamanında bir oklar. Hepsi hasar görsün. Büyücü vuracak. Yapacak bir şey yok. İkinciye vurdurmayalım. Gitti. İkinciyi de vurdu. Şu köprüden Pekka. Tamam, koç binci geldi. Koç binci yapacak bir şeyimiz yok. Tesla'mız daha dönmemişti. Yapacak bir şey yok. İyi, Pekka aldı sağ tarafı. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Pekka sağ tarafı aldı. Büyücü vurdu. Of, ondan da Pekka geldi. Hemen şuraya bir çekelim. Bir de minyonlar atalım. Minyonlar vurdurmayın kuleye. Ah ya, vurdular bir tane kuleye. Kötü oldu. Minyonlar gidiyor. Bakalım, vuramadı minyonlar. Oklar atalım. Hasar yemeyelim çünkü çok az hasar yesek gidecek kulemiz, seksen yedi canı kaldı. Koç binciye karşı atacak bir şeyimiz de yok. Gel topu. Ha, verdik kuleyi ya. Bu kuleyi verdiğimiz kötü oldu. Ama şimdi artık devle iki x'te Barzo bir atak yapabiliriz. Gibi geldi. Bir test atalım köprüye. Pekka'yı erite. Çok iyi, koç binciyi o tarafa çekeceğini düşünmedi. Ama koç binci o tarafa çektik. Böyle bir oklar. Böyle bir iskeletler. Vermeyeceğim ben bu maçı. Ben bu maçı buradan vermeyeceğim. Vur Pekka. Vur Pekka. Vur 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 vur. Çok iyi, çok iyi. Pekka vurdu oradan bayağı bir. E, Tesla'mı elini tutacağım. Aa, adam Tesla'yı çok yanlış bir yere attı zaten. Bayağı vurduk. Alev topu atmayacağım. Değmez alev topuna.
Tesla atabilirim ben burada. Bir de bir oklar. Bir de bir P K. Tamam, çok iyi. Onu kuleye vurdurmadık. Oh, ateş ruhu vurdu ya. Şuradan bir büyücü. Mega minyon attı. Video durmuş arkadaşlar. Ama video durduğundan beri hiçbir şey olmadı. Biz yine hasar yedik. Adam güzel barzo'da atak yapıyor. Biz artık köprüden. Hadi, hadi arkadaşlar, hadi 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 hadi. Üç taca giderim bilmem ama. Tam kulenin önüne bir evrimli Tesla. Tamamdır. Tesla yıkılacak. Bir alev topu. Hayır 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 hayır, hayır. Verme verme verme. Vur dev. Yoklar. İki kat iksir. Hayır arkadaşlar, vermeyelim buradan. Buradan bu maç verilmez. Buradan bu maç verilmez. Buradan bu maç verilmez. Tam şey alev topu. Bir de oklar. Hadi alalım artık. Hadi hadi hadi. Oklarım dönse. Ben neyim annem yok. Bak basıyorum ve gitti. Gitti. Oklar dön, alev topu dön, dönmedi. Dönseydi çok iyi olacaktı. Bir maç daha atalım. Çok kötü bir şekilde kaybettik. Alev topumuz dönseydi daha iyi olurdu bizim için. Ama alev topumuz dönmedi. Lazui Luiza diye birisi geldi. Arkadan bir desteği döndürelim iskeletlerle. Senin ölmeni istiyorum. Çok barzo bir şey yaptı. Şunu direkt şuradan yolladım. Tamam, Pekka'yı Tesla ile kesmeye çalışacağız bakalım. Kesebilecek miyiz? Minyonlar attım. Eh, minyonları da yanlış yerden. Ama Valkyrie hiç vurmayacak. Çok iyi olacak o. Tamam, vurun. Vurun vurun. Canını bayağı bir azaltın. Kuleyle birlikte vuramayacağım için denemedim. Tam geldiğinde bir iskeletler. Bunu keselim. Buraya büyücü. Büyücüye çekeceğim ve büyücüye çektik. Çok iyi oldu. Büyücü de vuracak. Kulede. Ee, büyü, evrimli büyücü bastı ama bir oklar, bir alev topuyla aldık. Köprüden bir pekka hata yapacağım. O da köprüden pekka attı. İkisi de aynı anda ölecek. Bu pek bizim için iyi olmadı. Biz şu an hiç hasar vurdurmadık. Adam da vurdurmadı. Yapacak bir şey yok.
Valkür vuramadı. Vurun vurun. Vurun ona, vur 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 vur. Çok iyi, onun canı çok az ama neyse. Onu kule inşallah kesersin onu ya gelene kadar. Vurdurduk bir tane. Tamam, canları eşitlemek için. Ne yaptı sen ya? İnanılmaz barzo bir şey yaptı. İşte bir alev topu çözer orayı. Can. Hadi bakalım. Şu tarafı bir iskeletler, iskeletlere çektik. Çünkü hayatta kalsın. Bir saniye kaldı ve artık yıkat iksir başladı. Minyonlar havadan Pekka'yı rahat bir şekilde eritecektir. Buradan bir Pekka. Çok iyi oldu. Git Pekka, git Pekka, git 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 git. Kuleyle birlikte bir alev topu. Of, yetişmedi ona. Şu an canlarımız aynı değil. Canı biraz. Şuraya bir evrimli Tesla. Minyon. Hiç beklemediği bir yandan Pekka ile bir atak. Bir alev topu attım. Ah, Valkyrie attı. Ben Pekka'nın arkasına bir şey attım. Ne yaptı? Hiç kimse anlamadı. Vur kuleye, vur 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 vur. Çok iyi, çok güzel hasar verdik. Çok iyi, müthiş bir hasar. Uzatmalar, ani ölüm. Tek taç iş çözer. Durum öyle bir şeye bindi. Tek taç oyunun kaderini değiştirir. Şöyle çok güzel, çok güzel, çok güzel vurdurtma. Ah, bir de onu vurdurtmasaydık daha iyi olurdu. Tamam. Büyücü gelsene. Benim biraz oyun donuyor. Benim telefon kaçıyor. <laughs> Evet. Çıtırdan şakalarımızı da yapalım. Ne yaptı sen dayısı? Bunu mu saklıyordun? Şaka maka bunu mu saklıyordun yani? Onu da niye attıysam artık. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir alev topu birlikte. Hayır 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 hayır. Hemen hemen döndürmem lazım. Döndürmem lazım. Döndürmem lazım. Oklarımı döndürmem lazım. Vurun kuleye. Vur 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 kuleye. Çok zamanında bir Tesla. Şuna Pekka. Bir de alev topu. Aa, uz- uzatmalar bittiğinde kuleyi almak zorundayız. Yoksa gideceğiz. Yani durum vahim. Kuleye bir alev topu attı. Şimdi bir oklar atıyorum. O okları döndüreceğim. Lazım olacak. Alev topu döndü. Sen pek atarsın da ben pek atmaz mıyım? Bir daha alev topu. O da alev topu atacak. Ve bir oklar. Şu an ben çok iyi gidiyorum. Bir Tesla daha attım. Hemen minyonlar.
Evet, evet, evet. Hemen iskeletler de dönsün. Hemen alev topunu attım. Ve bu maç aldık gibi gözüküyor. Ve bu maç bizde. Bunu Tesla'yı da atayım. Evet, uzatmalarda kim alacak? Ve biz alıyoruz. Hemen e- emojimizi atalım. Ha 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 ha. Emojimizi attık. Arkadaşlar teşekkürler. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.